Prens hemen telgraf çekip yeni bir saray talep etti. Ancak Willy Wonka'nın kendi sorunları vardı. Diğer çikolata üreticileri Bay Wonka'yı kıskanmaya başlamışlardı. Onun gizli tariflerini çalmak için casuslar göndermeye başladılar. Fickelgruber asla erimeyen bir dondurma yaptı. Prodnose piyasaya tadını yitirmeyen bir sakız çıkardı. Sonra Slugworth inanılmaz büyüklükte şişirilebilen sakız balonları çıkardı. Hırsızlık o kadar artmıştı ki bir gün Bay Wonka aniden tüm işçilerine evlerine gitmelerini söyledi. Daha sonra çikolata fabrikasını kapatacağını ilan etti. Hem de sonsuza dek.
Çikolata fabrikamı sonsuza dek kapatıyorum. Üzgünüm.
Sonsuza dek kapalı kalmadı. Çünkü şu anda açık.
Aa evet, bazen yetişkinler sonsuza dek dediklerinde çok uzun bir süreyi kastederler.
Sonsuza kadar hep lahana çorbası yemiş gibiyim. Anladın mı?
Baba yapma.
Fabrika kapatıldı Charlie.
Ve fabrika sonsuza dek kapalı kalacak gibiydi. Sonra bir gün herkes bacalardan duman çıktığını gördü. Fabrika yeniden faaliyete geçmişti.
İşine dönebildin mi?
Hayır. Hiç kimse dönemedi.
İyi de orada çalışan birileri olmalı.
Bir düşünsene Charlie. O fabrikaya giren ya da çıkan herhangi birini gördüğün oldu mu hiç?
Hayır. Çünkü kapılar her zaman kapalı.
Kesinlikle.
O halde makineleri kim çalıştırıyor?
Hiç kimse bilmiyor Charlie.
Bu kesinlikle bir sır.
Kimse gidip Bay Wonka'ya sormadı mı?
Artık onu hiç kimse görmüyor. Asla dışarı çıkmıyor. Oradan dışarı çıkan bir tek şey paketlenmiş ve gideceği adres yazılı çikolatalar. Bu dünyada sahip olduğum her şeyi verebilirdim. Bir kez daha girip o muhteşem fabrikanın son halini görmek isterdim.
Giremeyeceksin çünkü giremezsin. Kimse giremez. Bu bir sır ve her zaman sır olarak kalacak. Yaptığım maket ne kadar yakınsa gerçeği de o kadar uzak.
Hadi Charlie, artık büyük annelerin ve büyük babaların uyumaları lazım.
İyi geceler büyük baba.
İyi geceler Charlie.
İyi geceler.
İyi geceler Charlie.
Sandalye.
Sağ ol hayatım.
İyi geceler büyük baba George.
İyi geceler Charlie.
İyi geceler büyük anne Georgina.
Hiçbir şey imkansız değildir Charlie.
İyi geceler. İyi geceler.
İyi geceler.
İyi uykular.
İşte tam o gece imkansız olan şey başlamıştı bile.
Dünyanın sevgili insanları, ben Willy Wonka. Bu yıl beş çocuğun fabrikamı ziyaret etmesine izin verme kararı aldım. Ayrıca bu çocuklardan bir tanesi hayallerinin ötesinde bir özel ödül alacak.
Sevgili seyirciler, beş sıradan Wonka çikolatasının sıradan ambalajının altına beş altın bilet saklandı. Bu beş çikolata dünyanın herhangi bir yerindeki, herhangi bir ülkenin, herhangi bir şehrinin sokağındaki herhangi bir mağazada olabilir.
Bir çikolata paketini açıp da içinde bir altın bilet bulmak müthiş olurdu değil mi Charlie?
Kesinlikle. Ama yılda bir çikolata yiyorum. O da doğum günümde.
Ve doğum gününe bir hafta kaldı.
Senin de en az herkes kadar şansın var Charlie.
Saçmalama. Altın biletleri her gün çikolata alma şansı olan çocuklar bulacaktır. Charlie ise yılda bir tane alıyor. Bence hiç şansı yok.
Herkesin bir şansı vardır Charlie.
Sözlerimi unutma. İlk bileti bulan çocuk şişman olacak. Şişman, şişman, şişman.
Özel Wonka çikolatası yiyordum. Sonra içinden bir şey çıktı. Çikolataya benzemiyordu. Hindistan cevizine benzemiyordu. Ya da cevize. Fındık ezmesine de. Fındığa da benzemiyordu. Çıtır pirinç veya kamele hiç benzemiyordu. Ve baktığımda altın bileti bulmuştum.
Augustus, bunu nasıl kutladın?
Tabii ki çikolatayla.
Altın bileti Augustus'un bulacağını biliyordu. Her gün o kadar çok çikolata yiyor ki altın bilet bulmaması kesinlikle imkansızdı.
Şişko olacak demiştim.
Ne kadar itici bir çocuk bu böyle.
Sadece dört altın bilet kaldı.
Bir tane buldular ya, işler artık çığırından çıkar.
Bilet avcılarının akınına uğrayacak.
Veruka, adın nasıl yazılıyor söyler misin?
V E R U K A. Veruca Salt.
Küçük Verukam altın biletlerden birini istediğini söylediği anda elime geçirebildiğim tüm Wonka çikolatalarını satın aldım. Binlercesini, yüz binlercesini. Ben ceviz üretme işindeyim. İşçilerime şunu söyledim. Günaydın hanımlar. Şu andan itibaren ceviz soymayı bırakın ve bu çikolataların ambalajlarını açmaya başlayın.
Aradan üç gün geçti ama şansımız yaver gitmedi. Küçük Verukam gün geçtikçe daha da üzülmeye başladı.
Baba, altın biletim nerede? Altın biletimi istiyorum.
Evet baylar, küçük kızımın o şekilde mutsuz olmasından hiç hoşlanmadım. Ona istediği şeyi verinceye kadar aramaya devam edeceğime yemin ettim. Ve sonunda ona bir bilet buldum.